Evet arkadaşlar, ne demiştik? Futbol bir tiyatrodur demiştik. Ama her tiyatronun bir son perdesi, her maskeli balonunda ışıkları yandığı o anı vardır. Beşiktaş'ta ışıklar yandı, müzikler sustu ve maskeler düşüyor. Bugün Beşiktaş'ın maskeli balosunun bitişi, Sergen Yalçın'la gelen o ani kan değişimini ve asıl konuşmamız gereken büyük temizlik operasyonunu konuşacağız. Çünkü artık mazeret fabrikası iflas etti, gerçekler konuşuyor. Önce en sıcak ve en can yakıcı konudan girelim. Rafa Silva duyumlar, kulisler, vücut dili hepsi aynı kapıya çıkıyor. Yollar ayrılma noktasına geldi. Şaşırdık mı? Ben şaşırmadım. Önceki videolarda demiştim bu adam bir savaş esiri demiştim. Bakın Rafa Silva kötü bir futbolcu değil asla. Muazzam bir yetenek ama Beşiktaş'ın bu sezonki kurgusu Rafa Silva gibi bir pırlantayı bijuteri dükkanında satmaya çalışmak gibiydi. Değerini bilemedin, parlatamadın, kullanamadın. Yönetim Rafa Silva transferini P R maskesi olarak kullandı. Bakın yıldız aldık, her şey düzelecek maskesiydi fakat olmadı. Maskeli balo bitti arkadaşlar. Rafa Silva sahadaki o yalnızlığına, o taktiksel kısırlığa daha fazla tahammül edemezdi zaten. Adam verkaç istiyor, duvar olacak kimse yok. Adam araya kaçıyor, topu atacak vizyon yok. Bu ayrılık aslında bir doku uyuşmazlığının resmidir. Beşiktaş'ın genetiğinde mücadele, ısırma, temas vardır. Rafa Silva ise bir sanatçı ama siz sanatçıyı madene indirirseniz o da ben gidiyorum der. Bu ayrılık Beşiktaş'a ne kaybettirir? Vitrin kaybettirir. Ama ne kazandırır? Belki de gerçeklerle yüzleşme fırsatı kazandırır. Rafa'nın maaş yükünden kurtulmak belki de takımın olabilecek parçaları birleştirmek için bir fırsattır. Ama yönetim bunu okuyabilir mi? İşte orası muamma. Peki Rafa giderken sahnede kim diyor? Sergen Yalçın. Şimdi hakkını teslim edelim. Sergen Hoca geldiğinden beri sahada ne değişti? Taktik tahtasında atom mu parçaladı? Hayır. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın fabrika ayarlarına dokundu. Olay bu. Hatırlayın ilk dönemini. Elindeki kısıtlı malzemeden şampiyon çıkaran akıl neydi? Birliktelikti, inançtı. Sergen Yalçın gelişiyle birlikte Beşiktaş'ta ölü toprağa atıldı. Oyuncular şunu anladı. Kenarda bizi izleyen değil, bizimle oynayan bir akıl var. İvme yakalandı mı? Evet. Skorlar gelmeye başladı mı? Evet. Ama bu bir illüzyon olmasın. Sergen Yalçın şu an enkaz yönetimi yapıyor. Yıkık dökük bir binayı ayakta tutmaya çalışıyor ve bunu başarıyor. Neden? Çünkü Beşiktaş taraftarının dilini biliyor. O oyuncunun nabzını biliyor. O soyunma odasında beyler ne oynuyoruz biz dediği an o takımın silkelenmeme şansı yok. Sergen Yalçın etkisi taktikten öte psikolojiktir şu aşamada. Taktik takıma ruh kattı. O kaybolan Beşiktaş ruhunu, o agresifliği, o vazgeçmeme huyunu geri getirdi. Ama ve kocaman bir ama. Malzeme bu hocam. Malzeme bu kadar. Sergen Yalçın bu malzemeyle ancak günü kurtarır. Sezonu onurlu bitirir. Geleceği kurtarmak için ne lazım? Neşter lazım. Gelelim o neşterin vurulacağı yere. Bakın duygusallığa yer yok. Beşiktaş gelecek sezon şampiyonluğa oynayacaksa bazı isimlerle vedalaşmak tercih değil, zorunluluktur. En baştan yazıyorum listeyi. Jurasek, yahu arkadaş bu transferi kim onayladı? Hangi scout ekibi, hangi akıl? İşte Beşiktaş'ın sol beki bu dedi. Futbolun temel doğrularından bu kadar uzak, kademe anlayışı sıfır, hücum katkısı tesadüflere bağlı bir oyuncu.
Yüresek olayı Beşiktaş'ın transfer aklının iflasıdır. Tartışmaya kapalı, bileti kesilmeli. Devam ediyorum. Defans hattı komple. Evet, yanlış duymadınız. Komple paketleyip göndermek lazım. Spor tandemi saatli bomba gibi. Her yan top, her duran top Beşiktaş kalesinde gol tehlikesi. Lider stoperin yok. Oyun kuran stoperin yok. Sert stoperin yok. Hepsi idare eden adamlar. Beşiktaş idare etmez. Beşiktaş hükmeder. Bu defans hattıyla ancak orta sıra takımı olursunuz. O yüzden oraya net, tartışılmaz, lider karakterli en az iki adam lazım. Geri kalanlarla vedalaşın. Kimse kusura bakmasın. Ve son söz olayın başındaki isme, Sayın Başkan'a. Bakın Sayın Başkan, bu sezon bitti. Bu sezonu Sergen Yalçın'ın karizmasıyla, taraftarın gazıyla bir şekilde tamamlarsınız. Ama seneye, seneye mazeret yok. Eğer önümüzdeki sezon yine fırsat transferi, menajer önerisi, idarelik oyuncu mantığıyla hareket ederseniz Beşiktaş yine aynı hüsranı yaşar. Bu kez Sergen Yalçın da sizi kurtaramaz. Büyük hamleler lazım. Ama büyük hamle derken gidip otuz beş yaşında posası çıkmış dünya yıldızını getirmeyi kastetmiyorum. Müteahhit vizyonu lazım. Temeli sağlam atacak, omurgayı kuracak hamleler lazım. Bunları yapamazsanız yine devre arasında hoca göndeririz. Yine hakemler bizi yaktı diye ağlarız. Yine yapılanma süreci masalları dinleriz. Beşiktaş taraftarının karnı masallara tok Sayın Başkan. Sergen Yalçın size bir kredi açtı. O krediyi doğru kullanın. Özetle maskeli balo bitti arkadaşlar. Rafa Silva defteri kapanıyor gibi duruyor. Sergen Hoca gemiyi limana yanaştırmaya çalışıyor. Çürük elmaları ayıklayıp sağlamlarla yeni bir bina inşa etme zamanı. Top artık yönetimde. Bakalım inşaat mı yapacaklar yoksa makyaj mı? Hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Gerçeklerle kalın.